Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. AK Partili Leyla Şahin Usta, çok sayıda CHP'li Erdoğan'a oy vereceğim diyor. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Leyla Şahin Usta, Haber 7'ye önemli açıklamalarda bulundu. 14 Mayıs seçimlerine 3 günlük bir süre kalmışken Haber 7 muhabiri Yavuz Selvi, Leyla Şahin Usta ile bir röportaj gerçekleştirdi. Usta açıklamalarında CHP-HDP birlikteliğine dikkat çekti. Leyla Şahin Usta'nın açıklamaları şu şekilde. Saha çalışmalarındayız. Özellikle ev, esnaf, STK ziyaretleri yapıyoruz. Oldukça yoğun bir tempoyla devam ediyor. 3 ay öncesinden çok daha farklı bir hava var. Gördüğümüz hava çok güzel ve olumlu bir atmosfer var. Herkes Recep Tayyip Erdoğan'ı farklı bir konuma koymuş. Diğer Cumhurbaşkanı adaylarından çok ayrı tutuyorlar. Asla kıyaslanamaz. Allah Recep Tayyip Erdoğan'ı başımızdan eksik etmesin diyorlar. Her iki insanımızdan birinden bunu duyuyoruz. İnsanlar her şeyin farkında. Diğerlerinin planlarının ne olduğunun ve ülkeye ne yapmak istediklerini biliyorlar. Kılıçdaroğlu aday gözüküyor ama onun paçasına yapışmış en az 7-8 tane daha Cumhurbaşkanı yardımcısı olacak diye nitelendirilen ama aynı zamanda farklı siyasi partilerin genel başkanları olan isimler var. 2 tane belediye başkanı var. Şimdi bir de HDP çıktı. HDP ile birlikte PKK, YPG'nin de bu masaya katıldığını görüyoruz. Açıkça FETÖ'nün buraya destek verdiğini görüyoruz. Vatandaş bunların hepsinin farkında ve izliyor. Şunu söylüyorlar. Kılıçdaroğlu görünüyor ama onu yöneten birileri var. Biz bunun çok iyi farkındayız. Biz bu ülkeyi ne FETÖ'cülere ne PKK'lılara ne de siyasi varlık gösteremeyen CHP'nin kuyruğuna takılmış güya eski muhafazakar kökenli savrulmuş olanlara da bırakacak vatanımız yok diyorlar. Bu bir ittifak değil. Burada çıkar pazarlığı var. HDP ne derse herkes susmuş vaziyette. Masadaki diğer isimleri HDP'nin varlığını kabul etmeseler bile seslerini çıkarmıyorlar. HDP'nin orada olduğunu bile bile seslerini çıkarmıyorlar. Kandil'den gelen talimatlar olmasına rağmen seslerini çıkarmıyorlar. Acınası bir durum. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.